Bid, e, komedyenin gösterisini boyunca kullandığı her hikayenin kısaltılmış haline verilen isimdir. Bir bidin ömrü kullanacak olan komedyene, gündeme ve seyirciye bağlı olarak değişmektedir. Burada dikkate alınması gereken husus şudur. Eğer isim yapmış ya da isim yapmaya başlamış bir komedyenseniz, yani burada şu biraz daha devreye giriyor, artık isminizle birlikte salonlar dolmaya başlıyorsa bir gösteriyi bir sezon boyunca, bir sene boyunca, belki on sene boyunca kelimesine dokunmadan oynayabilirsiniz ve kimse sesini çıkartmaz. Ama amatör bir komedyenseniz, yani insanlar isme değil mekana geliyorsa, orada artık gösterinizi hani her gösteride olmasa da üç gösteride bir refreshlemeniz, yeni materyaller katmanız gerekir. Burada hani bidi biraz daha meyveye benzetmek gerekiyor. Olgunlaştığı bir evresi var, tadının çok iyi olduğu bir evresi var ama belli bir yerden sonra da çürüyüp gidecek. Bazı bidler vardır, klasik olarak direkt geçerler. Her zaman çalışır. Bundan beş sene önce de çalışır, on sene sonra da çalışır. Çünkü universal bir e, bilgi üzerine kurulmuştur şaka. Her zaman komik gelecektir ama gündem şakaları belirli bir yerden sonra, özellikle altı aydan sonra geçerliliğini yitirecektir.